Oyununu oynayacağız. Size de tavsiye ederiz.
Bakmasınlar.
Evet. Peki bu akıllı bardakları nereden alıyorlar Hazal? Akıllı dükkandan.
Hı.
İnternet sitesine girip akıllı dükkan diye yazdıklarında bunu elde edebiliyorlar. Oradan bulabiliyorlar. İçinde neler var gösterelim bu kartları da.
Hayır.
İçinde sıra sıra şöyle şekilde çocukların yapabileceği şekilde kartlar var. İstedikleri şekilde yapabiliyorlar.
Gitmiyor.
Zekalarını geliştiriyor. El becerilerini de geliştiriyor burada. Şimdi biz Hazal'la bugün hangisini yapacağız Hazal? Gösterelim.
Hayır.
Şunu yapacağız.
Hayır, hayır.
Hadi yapalım. Evet. Şimdi hangisi geliyor Hazal?
İstemiyorum. İnternet.
Tamam.
Git arkadaşlar.
Tamam, gidecekler. Şimdi şunu yapalım. Mavi nerede? Hadi maviyi yapalım.
Mavi asla.
Hadi koy buraya. Ters ters şu şekilde yapıyoruz bak.
Rengi asla.
Siyahı böyle yapacağız bak. Şurada şöyle olacak değil mi Hazal?
Ben güzel yapmışsın.
Öyle değil anneciğim. Bak şunun gibi aynısından yapacağız. Şimdi yanına hangi renk geliyordu Hazal?
Hadi bir tane de sen yap.
Ben mi yapayım? Hadi bakalım ben.
Bir tane böyle sen yap.
Böyle turuncu geliyor değil mi? Turuncunun yanına orange.
Evet. Hayır. Ne?
Efendim.
Ne?
Yanına hangisi geliyor bak? Turuncunun yanına hangisi geliyor? Turuncunun yanında hangi renk var? Evet, sarı. Hadi koy bakalım turuncunun yanına. Önce altı yapıyoruz, sonra üstü yapacağız. Böyle koyuyoruz. Sonra bu geliyor. Onların üstünü sen koyar mısın?
Hayır olmuş.
Üstünü sen koyar mısın Ada? Üstündeki bardakları ben altı koydum, sen de üstü koy bakalım. O değil bak, onun üstüne mor geliyor, gördün mü? Hı.
Bunun aynısından yok. Bunun yok, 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 yok.
Şimdi bunun üstüne ne geliyor?
Pembe.
Evet, pembe.
Pembiş. Pembiş.
Pembiş geliyor. Sonra pembenin yanında ne var?
Mor.
Kırmızı var.
Kırmızı.
Evet. Sonra ne var? Mor.
Hepsini sen.
Elindekini koyar mısın ters çevirip? Heh. Evet. Şimdi topumuzu da devireceğiz. Topumuzu gösterelim.
Hayır.
Topumuz nerede? İşte burada. Böyle topumuz var devirmek için.
Hayır.
Ben böyle biraz uzaklaştırayım. Sen onları devir.
Hayır.
Devir bakalım nasıl devireceksin. Bozuldu mu? Dur düzeltelim.
Bize renkleri sayar mısın? Siyah. Altındaki. Bağırarak söyle, duymuyorum.
Mavi.
Evet, bu hangi renkti?
Siyah.
Evet, bu hangi renkti? Evet, bağırarak. Bu.
Pembe.
Bu hangi renk? Pembenin altında.
Turuncu.
Evet, kırmızı.
Kırmızı. Sarı.
Evet.
Mor. Kahverengi.
Evet, şimdi devirebiliriz. Evet, devirdik. Devirdik. Hepsini devirdi Hazal. Hadi hoşça kal yapalım.
Hayır.
Ben yapıyorum. Hoşça kalın.